Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi sizlere bomba bir şey. AYT 2019'un yani bütün derslerin net ortalamalarını yazacağım. Ben bazıları için çok şaşırdım. Sizler de çok şaşıracaksınız. Hatta bundan dolayı gençler bunu görmesini istediğiniz bir arkadaşınız varsa da bilmiyorum aşağı etiket yapılıyorsa hani çok bilmiyorum hani aşağı arkadaşınız etiket yapın. Çok şaşıracaksınız. Şimdi ortalama bizim için neden önemli hocam? Şimdi gençler bakın ortalama şundan dolayı önemli. Ortalama şu demek. Senin mesela bak matematik arkadaşım geçen sene ortalama 4.7. Yani sınava giren işte 2 milyon öğrencinin 1 milyonu 4.7 netin altında yapmış, 4.7 netin üstünde yapmış. Yani ortalaması buymuş. Sen şimdi ortalama neden önemli? Bakın standart sapma diye bir şey var gençler. Standart sapmada ortalamanın üzerinde kalmak çok ama çok önemlidir. Bundan kaynaklı olarak da genel olarak derslerde ortalamanın üzerinde kalmaya özen gösterin. Şimdi hocam neden diyeceksiniz? Gençler bakın mesela fizik. Fizik 1 arkadaşlarım. 1 1. Türkiye ortalaması 1. Kimya 0,9. Biyoloji 1.2. Ya inanabiliyor musun dostlar? Ya ben şuna gördüm, şok oldum. Ha, geçen sene evet görmüştük ama hani bir süre önce. Şimdi böyle bir merak ettim. Bir baktım, böyle bir çalışma yapmak istedim. Size de hani en çok sorduğu konu şu hocam ben 5 net nasıl yapayım, şöyle yapayım falan diye. Gençler en azından bunları rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ne yaptık gençler? Bakın bu benim sayısal için diyebilirim. Şimdi bak mesela edebiyat. Bak edebiyata bak. 4.9. Tarih 1.9. Coğrafya 2.3. Yani gençler rakiplerinizin yani 1 milyon tane insanın baştan geçmek istiyorsan işte şu netlerden yaparsan rakiplerini geçiyorsun gibi düşünebilirsin hani. Tabi TYT falan da vardı hani ama net olarak bunları geçiyorsun. Şimdi iyi yerlere gelmek isteyen arkadaşlarımız standart sap mesela 4.7'ye bu dostlarım. Sana oradan belli bir puan gelecek, tamam mı? Hani matematik 40 sorudur. 40 sorunun belli bir puanı vardır. Sana belli bir puan gelecektir. 4.7 ortalama mı? Şimdi mesela biz bunu bilmiyoruz hani böyle bir dağılım vardır. Gençler standart sapma dağılımı işte eksi 3 ile artı 3 arasında. Neyse bunlar tabi biraz matematiksel boyutu, istatistik boyutu. Şimdi sen burada gençler 4.7 yaptın. Standart sapmada örnek veriyorum 5 net çıksın. Yani her 5 nette bir dağılım değişiyor. Yani artı 5 9.7, artı 5 işte 14.7, artı 5 işte 19.7. Sen aslında gençler 19.7 yaparsan, bu net üzerine yaparsan sınava girenlerin %99'undan fazla net yapıyorsun. Şunu yaparsan 14.7 yaparsan %85'inden fazla net yapıyorsun diyebilirsin. Şunu yaparsan da gençler %70'inden fazla net yapmışsın demektir. Hani bu ne demek işte senin alacağın puan Böylece artmış olacak gençler. Hani mesela 4.7'ye 5 ekledim 9.7 ya, 10 net yapan, yani 9.6 yapandansa 10 net yapan daha fazla puan alacak. Bak oradaki katsayı çok önemli işte gençler. Bak 0,4 net diyor ya burada. Oradaki o net hani 1 net puanı gibi hesaplamayacaksınız. Daha fazla getirisi olacak. Çünkü niye? Bu adam diyecek ki artı 1 Z'de kalmış. İşte artı 2 Z'de kalmış. Yani bunu istatistiksel ifadeler sen bunu gençler. Z'ler bilmenize gerek yok. Buna göre puanınız hesaplanacaktır. Ha, benim sizden isteğim ne bu arada gençler? Benim sizden isteğim işte bu yazdığımız var ya şu, pardon gençler. Ha, dağıldı gitti pardon. Şu yazdığım benim netlerin, yani neydi? Matematik 4.7. Şöyle yazayım. Mat işte 4.7, işte edebiyat 4.9, işte tarih 1.9, coğrafya 2.3, işte ne bileyim fizik kaçtı? 1, kimya 0,9, işte biyoloji 1.2. Sana demek istediğim şu: ne yaparsan et, şu ortalamaların üzerinde net almaya çalış. Tamam mı dostum? Hani amacın, hedefin bu olsun. Az çok sana neden üzerinde net alman gerektiğini anlatmaya çalıştım. İnşallah anlamışsınızdır. Biraz istatistiksel boyutu devreye giriyor dostlar. Ondan kaynaklı olarak da sen kısaca özet şunu çıkar kendine. Bu netlerin üzerinde puan almaya çalışmaya çalış. Bu arada arkadaşlarım web sitesi kurduk biliyorsunuz, sizlere daha iyi imkan sağlayabilmek için www.çetinhocaakademi.com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Görüşleriniz benim için çok önemli gençler. Bir bakın, bir şey yapın. Eksik olan bir şey varsa, böyle hoşunuza giderse de videonun altına yorum atın. Açıklama kısmında zaten linkini bıraktım. Ve kardeşlerim şunu rica ediyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. İnşallah gençler hedefinize ulaşacaksınız. Stres yapmayın fazla. Çok böyle konulara girmek istemedim. Yani inşallah hakkınız hayırlısı olur. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.